Tekrar merhaba arkadaşlar. Kurumumuzda yapılan oksijen yayınlarının ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soruyla başlayalım. Hamza spor müsabakalarında elde ettiği özdeş madalyaları odasındaki duvara ABC noktalarındaki çivilere takarak şekil oluşturmuş. Madalyaların kırmızı kurdeleleri birbirine paralel, yere doğru paralel şekilde duruyorlar. A köşesine asılan kırmızı kurdele ile AB arasındaki açı 120, C'deki 135, B köşesine asılan madalya, şöyle yere olan uzaklıklarını da çizelim. A köşesine asılan madalyadan 4 büyükmüş. O zaman şu fark 4'tür. A köşesine asılan madalya da C köşesine asılan madalyadan 2 büyükmüş. Şuradan 2 büyük olacağına göre burası 2. Buna x desem buralarda x olur. Hatta burası da 2 olur. AB, BC oranı isteniyor. Şunlardan şöyle B'den geçecek şekilde birleştirelim. Madalyanın boyları aynı arkadaşlar. Şimdi B'nin yere olan uzaklığı kaç? Hatta paralel olduğu için şuralara da 60 yazalım. 135 şuraya 45 kalır. Şurası 45'tir. 90'dır. 45'tir. 60, 90, 30. B'nin yere olan uzaklığı madalya artı 6 artı x. Şimdi şurası 2. X burada var. Ne kaldı geriye? 4. O zaman şurası 4. Diğer tarafa bakalım. Madalya var. X var. Kaç eksik? 6. O zaman burası da 6'dır. 6, 6, 6 kök 2. 30'un karşısı 4 ise hipotenüs 8. AB'nin 8'in kimi oranı? 6 kök 2 oranı. 2'ye böldük. 4 bölü 3 kök 2. Pay ve paydayı kök 2 ile çarpalım. 2 yapar.
2 kök 2 bölü 3. Şıkları bakalım nasıl koymuş. 2 kök 2 bölü 3. E şıkkı. 32. soru. Birim kareli kağıt üzerine ABC, BDE, DGH üçgenleri çizilmiş. X, Y, Z açılarını sıralaması isteniyor. X'e bakın arkadaşlar. Birim karenin köşesinden geçiyor. Demek ki şu bir tarafı kaçmış? 45. Diğer tarafında da şöyle bir 1, 2, 4'e birlik bir dik üçgenin küçük bir açısı var. Yani X nedir? 45 artı A. Y'ye bakın. Yine köşeden geçiyor. Şurada 45 var. Diğer tarafta 2'ye 3'lük, yani biraz daha geniş bir açı var. Şeye bakalım, Z'ye. Yine köşeden geçiyor. Şurada bir 45 var. Z'nin sol tarafında da 1'e 4. X de aynıydı. 1'e 4'tü. O zaman bu da A'dır. Ne oldu? X Z'ye eşit oldu. Şu daha büyük. Şurası. O zaman küçüktür Y diyebiliriz. X Z'ye eşit, Y'den küçük. 33. soru arkadaşlar. Geçen yıl 2022 AYT'de çıkmış sorunun benzeri. Bir müzayedede sergilenen bir tablonun asılı olduğu bir duvarın kenarlarına A ve B lazer cihazları yerleştirilmiş. Bu cihazlardan her biri birinci ışını duvar yüzeyi boyunca yere dik ve yukarı yönde göndermekte. Sonrakinde her seferinde o cihaza özel sabit bir açı kadar döndürüp, yani arkadaşlar eşit açılarla ışınlar gönderiyor. A ve B lazer ışınları. Şimdi yukarıdaki şekilde A cihazı saat yönünde, B cihazı da tam tersi yönde dönmekteler. A cihazından çıkan ikinci ışın B'den çıkan üçüncü ışınla 35 derecelik açı yapıyor. Şu da üçüncü ışın olsun. Bunlar beta beta olsun. Şurası da alfa olsun.
Şöyle 35 derecelik açı yapsın bu arası. O zaman arkadaşlar M açıyı görüyor musunuz? Şurası 2 beta, şurası alfa, şurası da 35. O zaman alfa artı 2 beta neymiş? 35. Sonra A cihazından çıkan dördüncü ışın. Şöyle. Şuraya bir 2 alfa daha gelecek. B'den çıkan 6. ışın. Arasındaki açı da 95 oluyormuş. Bu 6. ışın ile birinci ışın arasında 5 açı olacak. O zaman buraya ne vardı? 3 beta gelecek. Şimdi bumerangı görüyor musunuz? 2 alfa artı 3 beta artı 35 eşittir 95. Yani 2 alfa artı 35 2 alfa artı 3 beta karşıya atalım 60. Üst tarafını 2 ile çarpıp taraf tarafa çıkarsam beta eşittir 10, alfa eşittir beta yerine 10 koyarsak 15. Demek ki alfa 15 derecelik açılarla dönüyor. İkinci B köşesindeki de 10 derecelik açılarla dönüyor. Toplam kaç tane ışın var arkadaşlar? Şimdi A'dan çıkan ışın alfa 15. Şöyle 15, 15, 15. 90'a kaç tane var arkadaşlar? 6. Demek ki 7 ışın çıkmış. 6 tane açı varsa 7 tane ışının arasında 6 tane açı olur. Diğerine bakalım. Beta kaçtı? 15. 90'ı 15'e böl. Pardon, B'den 10 çıkıyor. 9. Burada 10 tane açı olacaktır. 10, 10, 10. 90'a ışınlar ne olur? 10 tane ışın olur. Toplam ne olur? 17 tane ışın. 34. sorudayız. Bir sekizgen görüyorsunuz. İçten kenarlara eşit kareler konmuş ve aradaki sarı bölgenin alan isteniyor. Sekizgenin çevresi 48 ise 8'e bölersek bir kenar ne olur? 6 olur.
Şimdi altıgenin bir iç açısı kaçtır? 135 derecedir. Nasıl yapıyoruz? 360 dış açılar toplamını 8'e böldüğün zaman dış açı 45, iç açı da nedir? 135 derece. Burası 90 sa şunlar ne oluyor? 45 45. Yani 3 kök 2, 3 kök 2. Şunlar da küçük kareler değil mi arkadaşlar? Bir tanesi şurası kaçtır? 6. 3 kök 2'yi çıkarırsak şurayı ne buluruz? 6 eksi 3 kök 2. Bundan 2 tane var. Tekrar 6'dan çıkarıyorum. X diyorum şuraya. 6'dan çıkarıyorum. 2 tane. 12 eksi 6 kök 2. X buradan 6 kök 2 eksi 6 bulunur. Eksi 12 eksi 6. Karenin alanı nedir? Karesi. X kare eşittir. Karesini alalım. 72. Diğerinde 36. Birinci ile ikinci çarpımı 2 katı. 12, 36, 72. 108 eksi 72 kök 2. 35. sorudayız. Şekil 1'de 3 özdeş ikizkenar yamuk şekildeki yamuk herhangi ikisinin birer köşeleri çakışacak biçimde yerleştirilerek şekil 2'deki üçgen oluşturuluyor. Eş yamukları birleştirip şekil 2'deki tabii ki ne oluşacak? Eşkenar üçgen oluşacak. Eş oldukları için. Oluşan büyük üçgenin çevresi 42. 3'e böl 14. Daha sonra ikisi birleştirilerek alttaki şu parçanın arasında mavi bölgenin alanı isteniyor. Buradan ne yapabiliriz? Şu kısa kenarları bulabiliriz. X dediğimiz yeri. Şunu da uzatalım. X. Şöyle bunlar 60 60 arkadaşlar. 60. Şu 8'i aşağı indirdim. Şuraya kadar. Şurada bir eşkenar oluşur yöndeşlikten. Çünkü burası da x'tir. Yani ne oldu? 3x artı 8 eşittir 14. X buradan 2 bulunur. Yani şu kısa kenar 2. Yamuğun.
Şuralar 120 120 değil mi arkadaşlar? Çünkü şurası 60. Kenarı ne bulduk? 3, 2 mi bulduk? 2 bulduk. O zaman mavi üçgenin alanı nedir? 2 tane var. 1 bölü 2, 2 çarpı 2, kök 3 bölü 2. Sinüs 120. Çünkü aradaki açı nedir? 120. Şu 120, bu da 120. O zaman burası da 120. Şu 2 bunu götürdü, bu da bunu götürdü. Ne kaldı? 2 kök 3. 36. soru. Aşağıda şekil 1'de ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan bir dikdörtgeni C köşesini DE'nin üzerine katladığında AB'nin üzerine gelmektedir. 16 veriliyor AD. Katlandıktan sonra C üstü B 8 veriliyor. Aşağıdakilerin hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar katlanmışı geri açalım. Şu parça şuraya geldi. Şurası 90. Şimdi şurası kaç? 16. Ben buraya 6 desem, 6, 8, 10. Buraya da 10 geri açıldığında geliyorsa, 16 oluyorsa demek ki tahminimiz doğruymuş. Şimdi alfa, beta, alfa, beta. Şurası da 16 zaten. Bakın alfanın karşısında kim var? 8. Buradaki alfanın karşısında kim var? 16. 2 kat. Hipotenüs ne olacak? 2 kat. Beta'nın karşısı 6 ise diğer beta'nın karşısı 12 olacak. Şimdi DE 10 kök 5. Yukarısı ne oldu? 20. 10, 20. Küçük olan kök 5 katı. Bu doğru. AC üstü 12 bulundu. Yanlış. Şekil 2'deki boyalı bölgenin alanı, mavi boyalı bölgenin alanı sarıdan 20 fazlaymış. Şu alan kaç? 24. Bu da 1'e 2 olduğuna göre 4 katı olacak. 96. Topla 120. Sarı üçgenin alanı dik üçgen olduğu için 20 çarpı 10 bölü 2'den 100. Gerçekten de 20 fazlaymış. Bu da doğruymuş. 1, 3 doğruymuş. 37. sorudayız arkadaşlar. Ayhan öğretmen geometri dersinde tahtaya bir soru soruyor. Bir kare içerisinde EBFG karesi çiziyor. AC köşegen. Sonra diyor ki ADC üçgeni üstteki üçgenin içerisine alanı en büyük olan bir kare çizdiniz. Turuncu karenin alanı 18 veriliyor. Çizdiğiniz karenin alanı isteniyor.
Şimdi şu karenin alanı 18 ise bir kenarı nedir o zaman? 3 kök 2. Şurası kaçtır? Kök 2 katı 6. Şimdi diğer tarafa bir kare daha çizelim. Alanı en büyük olacak şekilde şöyle ortalaması lazım. Şunu da şöyle devam ettirelim. Şu açılar 45 45. Tabi şurası AA olur. Şurası da AA olur. Muhteşem üçgen bu da A'dır. Bir kenar 2A ise burası da 2A'dır. Şimdi şurası ne oldu? 3A. Geri kalan şurası 6 ise o zaman o da oraya eşittir. A2. Bir kenar nedir? 4. Karenin alanı nedir? 16. Çizdiğimiz karenin alanı. 38. soru. Şekil 1'de ABCD karesel bölgesini oluşturan kağıdın içerisine karenin bir kenarı ile çakışık olacak şekilde iki adet eş sarı renkli ikizkenar üçgen varmış. Şunlar eşmiş. Şekil 2'de ise sarı renkli üçgenlerden eş olan AEG üçgeni AE kenarı ile çakışacak biçimde karenin içerisine yerleştirilmiş. Yani bir tane daha yapıştırılmış. Şurada birinci şekilde bura 50 ise o zaman bu açıda 50'dir. Çünkü ikizkenar AF AB'ye eşit. 50 50 şurası açı kaç yapar? 80. Şuraya kaç kaldı? 10. Demek ki sarı açı üçgenin tepe açısı 10'muş. 10, 10, şu da 10 ise bu araya ne geliyor? 60. Eşkenar olduğu için buralar ne olur? 12, 12. Yani karenin bir kenarı 12 oldu. Köşegen uzunluğu ne olur? 12 kök 2. 39. soru. Katı cisim sorusu. Şekilde iki tane küp görüyorsunuz. Bir çubuk birinci şekilde köşegen, cisim köşegeni üzerine konulmuş. İkincisinde de kenarın ortasından, üst tabanın ortasından geçecek şekilde konmuş. H1 bölü H2 isteniyor. Oran olduğu için ben bir kenara 2 diyorum arkadaşlar. Burası 2. Cisim köşegeni nedir? 2 kök 3.
Diğerinde de şöyle tam ortası burası. 2, 2 tabii ki 45 derece. 2 kök 2. Şimdi ilk şekilde şu da şöyle köşeden geçip benzerlik yapacağım arkadaşlar. 2 kök 3'ün 2'ye oranı eşittir AB'nin H1 oranı olmaz mı? Benzerlik. Şekil 2'de 2 kök 2'nin 2'ye oranı AB'nin H2 oranı. Şunlar eşit değil mi çarpımlar? O zaman 2 kök 3 çarpı H1 2 kök 2 çarpı H2. H1 bölü H2 2 kök 2, ikiler gider. Kök 2 bölü kök 3. O da ne yapar? Kök 6 bölü 3. B şıkkı. 40. ve son sorumuz. Bir dikdörtgen prizmasının hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde hesaplanıyor. Bir dikdörtgenler prizması şeklinde kapalı bir cam kapın içerisinde bir miktar su varmış. Yani hacmi kaçmış? 180 birim küp kadar su varmış. Kapalı bir dikdörtgenler prizması. Farklı yüzeyleri üzerine çevrildiğinde suların yükseklikleri 3 birim, 4 birim, 5 birim oluyor. Ayrıtlara şöyle diyelim. Birine A diyelim, birine B diyelim. Şimdi taban alanı nedir? A çarpı B. Yüksekliği kaç olsun? 3. Bu suyun hacmi kaç? 180. Bir ayrıntını da C diyelim. Komple. Başka bir yüzeyin üzeri kim olsun? A çarpı C. Yüksekliği kaç olsun? 4. Bu da aynı sudur. B çarpı C yüzeyi üzerinde yükseklik kaç olsun? 5. Bu su da 180. AB ne olur? 60. AC ne olur? 45. BC ne olur? 180'i 5'e böldük 72. Yok. O kaç yapar? Tabii ki 36.
Şimdi bunları taraf tarafa kabın hacmini arıyorum ya. Kabın hacmi nedir? A çarpı B çarpı C. Taraf tarafa çarpıyorum. A kare, B kare, C kare eşittir. 60 çarpı 45 çarpı 36. Karekökünü alıyorum. A, B, C eşittir. 60'ı kaç? 5 çarpı 12 yapsak veya 45'in içinde de bir sayımız var. 5 çarpı 12. 5 çarpı 9. Bu zaten 36 çıkacak dışarıya. Bu 6 olarak çıktı. 9 3 olarak 2 tane 5, bir 5. Bir de orada ne var? 4 çarpı 3, 2 kök 3. 2 kere 5, 10, 30, 180.